Kimseyi başkalarının anlattığı hikayelere göre yargılama. Karanlıktan korkan bir çocuğu kolaylıkla affedebiliriz. Hayattaki gerçek trajedi yetişkinlerin aydınlıktan korkmasıdır. Bir insanın akıllı olmasına bir şey dediğimiz yok. Yeter ki aklını başkalarına kabul ettirmeye çalışmasın. Kimseye kendinizi sevdirmeye kalkmayın. Yapılması gereken tek şey sadece kendinizi sevilmeye bırakmaktır. Bilirken susmak, bilmezken söylemek kadar çirkindir. Sorgulanmayan bir hayat yaşanmaya değmez. Konuşma, insanın aklını kullanma sanatıdır. İnsanın kendini fethetmesi zaferlerin en büyüğüdür. Kötülüklerin ilki ve en büyüğü haksızlıkların cezasız kalmasıdır. Başlamak işin en önemli kısmıdır. Kötülüğün yolu yakındır, kolay ulaşılır. İyiliğin önüne ise alın teri ve vicdanı koymuştur Tanrı. Düşünmek, ruhun kendi kendine konuşmasıdır. Aşkın dokunuşu ile herkes şaire dönüşür. Dost, hem iyi görünen hem de iyi olan insandır. Makamını kaybedersen üzülme. Güneş de her sabah doğar ve akşam batar.
Çoğu insanlar her şeye çabuk inanıp güvenirler ve güvenip inandıkları şeylerden çabucak vazgeçebilirler. Bazı insanlar ise bazı şeylere belli bir sürede inanıp güvenirler ve bu onların hayatı olur. Zor duruma düşecek olsanız dahi dürüstlükten, hakikatten ve doğrudan vazgeçmeyin. Diğer türlüsü sizi daha zor durumda bırakacaktır.